Derbide seni göremedik Demba Ba. Demba Ba oldu şimdi Şam Baba, Şam Baba. Yatırmışlar sanki çamın altına, altına, altına. Sabri açtı, bela vurdu doksana. Bir sıkıntı verirse sen aç kapa, aç kapa. Burak Yılmaz uzatma sana, soksana, soksana. Selam olsun buradan Sami Kaya'ya. Kaya kaya geldik biz bu sahaya, sahaya. Helal olsun Ultra Aslan ruhuna, ruhuna, ruhuna.
Fatiha.
Amin.